Evet, mütemmim cüz Güreh de geldi. O beş nolu kuzumuz geldi. Biraz daha getirelim. Tamam. Senin adın ne? Ne? Bir daha. Evet, Serruk'a kocaman bir alkış, çiçeği o besliyormuş. Peki. Evet, Serruk sen kuzunun yanına geç. Evet, sıradaki biraz geriye çekilelim. İstirham ediyoruz sizlerden. Evet. Kuzu yarışmamızın ama e, misafirimiz de çok heyecanlı. Bütün kuzulara dokuz getiriyorlar. Bunun adı ne prenses? Paşa. Paşa sen mi bakıyorsun? İsmin ne senin? He? Evet, Esra Paşa'yı o bakıyormuş. Esra'ya ve baba. Paşa'yı biraz tarafa alalım. Bu arada yemleri dolduruyoruz çocuklar. Evet. Bunun adı ne? Nazlı. At yürüyemiyor. Aha, bıraktı. Derken kuzu sahipleri de büyük merak içerisindeler. Tabii kuzulara biz yem vereceğiz ama sahipleri yine yarışmamızın sponsoru Tarım Kredi Yem'e ayrıca teşekkür ediyoruz. Ve has
Öncelikle böyle bir yarışmayı düzenlediği için tüm sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Ee, e, tüm yetiştiricilerimize ve bu e, getirdikleri kuzu, kuzular için yine aynı şekilde teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ee, yarışmamızı adil bir şekilde soy özelliklerine göre değerlendirmiş olup
kuzu yetiştiricimiz Mehmet Kızıl Toprağı alkışlarınıza podyuma buraya davet ediyoruz. Buyurun. Altınoğlu madalyası almak üzere. Altınoğlu. Madalyasını takdim etmek üzere Hasan Eyüboğlu alkışlarınıza. Bu, bu yakışıklıya böyle takalım bu madalyayı. Heh.
Başkanım toplu bir fotoğraf alalım böyle. Mustafa Bey bir fotoğraf alalım.
Kuzunun kafasını fotoğraf makinesi.
Mustafa Bey buradayız.